Yıl 1919. Babam cepheye giderken. Annemin mutfak masasında ağlamasını güçlükle bastırması. Sürekli aynı şeyleri tekrarlıyordu. Çerkez Ethem. Elbet düze çıkacağız. Mustafa Kemal. Yeşil Yeşil Elbet düze Mustafa Kemal. Elbet düze çıkacağız. Elbet düze çıkacağız.
Efendim öncelikle merhaba diyoruz. Şu anda şehir tiyatrolarının Muhsin Ertuğrul sahnesindeyiz ve gerçekten belki de bu sezonun en güzel oyunlarından birini izledik. Yaftalı Tabut'u ve siz de bu oyunun yaratıcılarısınız. Ben öncelikle hemen yönetmenimize sormak istiyorum. Gerçekten Türkiye'nin ilk kadın yazarı Fatma Nudiye Yalçı'nın hayatını biz ve gerçekten Türk tiyatrosunun, şehir tiyatrolarının çok değerli oyuncularından bütün dönemlerini görüyoruz. Size sormak istiyorum, Fatma Nudiye Yalçın'ı sahneye taşıma fikri nasıl oluştu?
Evet, Fatma Nudiye Yalçı Türkiye'nin ilk kadın oyun yazarı ve Yaftalı Tabut, Bilgesu Erenus'un Fatma Nudiye Yalçı'nın hayatını konu aldığı bir oyun. Mehmet Ergen'in Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni'nin aslında bu oyunu yapmak istemesiyle süreç başladı benim için ve yapmak isteyip beni aramasıyla. Oyunu bana teklif ettiğinde ben oyunu okudum. Tabii ki oyunu okuduğumda Fatma Nudiye Yalçı Hanım'ın daha önce onu tanımamış olmamın üzüntüsüyle, <laughs> biraz utancıyla, yani nasıl bilmiyorum. O kadar konservatuar okudum. Bu alanda hep olabildiğince araştırmaya, çalışmaya devam ediyorum. Fakat ben nasıl bilmiyorum Fatma Nudiye Hanım'ı diyerek ve Bilgesu Hanım'ın aracılığıyla da Nudiye Hanım'ın uzattığı eli <laughs> birazcık tutmak istedim. Yani onun artık sesinin duyulması yahut da onunla tanışmamız gerekiyordu diye düşündüm. Tabii ki oyun da çok enteresandı. Oyunun Bilgesu Hanım'ın çok benzersiz bir teknikle yazmıştı. Çok türler arası bir metindi. Bu da onu biraz benim için çağdaş kılıyordu metni. Bu da beni heyecanlandırdı ve bu sebeple tabii Darülbedayi'de <laughs> şehir tiyatrosunda bir oyun yönetmek, o da ayrıca bir onur olduğundan oyunu çok zevkle kabul ettim ve ekip daha sonrasında yan yana geldik.
Bonjour mademoiselle. Avez-vous fini votre devoir? Ödevlerinizi bitirdiniz mi diye soruyorsunuz Matmazel Ama bu beni güldürüyor. Aa, siz kardeşimi bu kadar güldüren şeyin ne olduğunu merak ediyorsunuz tabii. Vous m'avez dit de raconter la guerre demiştiniz ya hani savaşları anlatın diye.
Şu anda gerçekten hani bu kadar kadın bir ekibin içinde tek erkeksiniz. Ve gerçekten aslında <laughs> Yelda Hanım söyledi ama biz de oyunla beraber aslında Fatma Nudiye Yalçın'ı tanıdık, Yalçı'yı tanıdık ve şundan dolayı aslında biraz da belki de hani hep böyle erkeklerin gölgesinde kalan kadınlar, onun için de gerçekten yani siz yalnız değilsiniz.
Evet.
Biz de oyunla beraber Türkiye'nin ilk yazarı ne kadar güzel şeyler yapmış falan diye ve biz bunu neden bilmiyoruz bugüne kadar. Oyunla beraber biz de bunu öğrenmiş olduk. Bunun için de size çok teşekkür ederiz. Sizin hani oyunla ilgili görüşleriniz ve Fatma Nudiye ile ilgili deneyimlediğiniz şeyler neler oldu?
Hı hı. Açıkçası önce estağfurullah diye başlayayım. Hani bu bir Fatma Nudiye'yi bilmemek cehalet değil, maalesef üzüntü verici bir şey. Şundan dolayı kendisi hakkında ben yalnızca iki tane tiyatro tarihi kitabında, bir Sevda Hoca'nın kitabında, bir de Özdemir Nutku'nun kitabında küçük dipnotlarda gördüm. Doktor Hikmet Kıvılcım'ın bizim boyumuzu aşan hacimdeki eserlerinde de bir iki yerde dipnotta geçiyor. Onun dışında bir takım insanların anılarında ismi geçiyor ama biz şunu biliyoruz. Böyle önemli bir kadın Türkiye'de yaşamış. Pedagoji, sosyoloji, felsefe eğitimleri almış, gazetecilik yapmış, yazarlık yapmış, çevirmenlik yapmış ve bizim bildiğimiz bilemediğimiz sayısız işler var. Bunların arasında çocuk öyküleri de yazmış. Ve evet, Türkiye'nin ilk repertuarına alınabilecek nitelikte oyun yazan kadın olarak biliniyor. Yani bir insan durup dururken bir gecede oyun yazıp da o oyunun repertuara alınabilecek nitelikte olması çok mümkün değil. Muhtemelen başka oyunları da vardır diye tahmin ediyoruz. Ama nasıl ortaya çıkıyor? Fatma Nudiye'ye dair bu külliyat nasıl aydınlığa kavuşuyor? Mehmet Aslan ve Ahmet Kale tesadüfen rastlıyorlar. Sanıyorum Devlet Tiyatrosu'nun atılacak oyunlar çöplüğü arasında Nadiye Hüseyin diye geçiyor. Ya bu acaba Fatma Nudiye Yalçı olabilir mi gibi bir yaratıcı soru üzerinden bir arkeolojik kazı başlatıyorlar. Burada yalnızca Milli Kütüphane, internet falan filan değil, yurt dışındaki kütüphaneler de taranıyor. Bugün işte yönetmenimizin yorumuyla sahneye de aktardığımız bazı alıntılarla beraber hani Fatma Nudiye Yalçı'yı tanıtmak adına oralardan da örnekler verdik. Büyük bir külliyat ortaya çıkıyor. Bu dokümanlar Bilgesu Erenus'a veriliyor. Bilgesu Hanım, ben 15 yaşından beri tanıyorum ve beni oyun yazarlığına yönlendiren isimdir. Böyle bir hoş buluşma oldu tekrar. Fatma Nudiye Yalçı'yı tanıyor musun dedi. Ya abla ben onun ismini bir yerlerde duydum falan. Sonra gerçeği anlattığında böyle bir durum olduğunu söylediği zaman çok etkilendim. Ben dedi bunun oyununu yazdım.
Ve şehir tiyatrosuna getirmek istiyorum. Kendisi her 27 Mart'ta bir oyun yazıp kurumlara verir. Maalesef bunlar çoğunlukla oynanmaz ya da sansürlenir vesaire ama bunun üzerine çok hassasiyetle durmuştuk. 2018 yılıydı. Yani bu belediye yönetimi değişmeden önce Edebi Kurul'a girdi. Açıkçası söyleyeyim, biraz umutsuzdum ben kuruldan geçeceğine. Fakat oy birliğiyle geçti. Bu da basında çok büyük yankı uyandırdı. Şehir tiyatrolarında bir komünist Fatma Nudiye Yalçı, Doktor Hikmet Kıvılcımlı falan diye.
Yani belediye yönetimi değiştikten sonra mı?
Değişmeden önce repertuarımızdan geçmişti.
Değişmeden önce. Geçmiş.
Fakat Mehmet Ergen göreve geldiği zaman bize ilk sorduğu oyun bu oldu. Ben bunu yapmak istiyorum dedi. Oyunun bir sahne metnine dönüşme süreci de yaklaşık bizim 1,5 yıllık bir araştırmamızı ve üzerinde teknik çalışma yapmamızı gerektirdi. Böylesi şahane bir ekiple bir yere gelip ve misafir yönetmenimiz Yelda Hoca'nın çok özel etütleriyle beraber hem seyirlik anlamda keyifli hem politik anlamda etkin ve seyirciye çok ciddi heyecan uyandıracak şekilde Bilgesu Hanım'ın da hayal ettiği dünyayı burada kurmaya çalıştık. Tabii ki <clears throat> burada çok uzun bir tarihsel süreç anlatılıyor. Hepsi yaşamış tarihsel karakterler var. Bunların her biri üzerine saygı ve hassasiyetle durduk. Bilgesu Hanım'ın kendisi dahil, Fatma Nudiye'ye dahil eleştirdiği noktalar da vardı. Ama şu var ki artık seyircimiz Fatma Nudiye Yalçı gibi önemli bir kadını tanıyor. Hikmet Kıvılcımlı'yı bilmeyen farklı politik geleneklerden veya politikaya uzak insanlardan da bu anlamda bir buluşma sağlandığını düşünüyoruz. O da bir heyecan uyandırıyor. Ve bugüne kadar hiçbir yerde <laughs> yazmadık, konuşmadık bunu ama bu oyunda yer alan bütün karakterlerimizin bizimle bir ortak noktası var ki bunların hepsi bizim meslektaşımız, aynı zamanda hepsi oyun yazarı.
Okuldan atılabilirdi, evet.
Bu yüzden mi evde öğrenim görmeye başladı?
Nudiye'yi okuldan asıl uzaklaştıran Birinci Dünya Savaşı oldu.
Almanlarla ittifak yapılınca Fransız okulları kapatıldı.
Ev.
Bensu Hanım, biz yani sizi zaten çok yakından tanıyoruz. Hem tiyatro sahnesinden, televizyon dizilerinden.
Hı hı.
Siz Fatma Nudiye ile ilgili neler düşündünüz? Gerçekten hem komünist, 10 yıl yani gerçekten hani hapis cezası alıyor ve gerçekten düşünsenize hani bugün şu anda içerisinde bulunduğumuz dönemde bile kadına yönelik hani kadın cinayetlerinden tutun eşit haklara sahip olmasına kadar hani birçok şey varken ama o ta 1900'lü yıllarda buna karşı mücadele etmiş. Size geldiğinde siz neler düşündünüz Fatma Nudiye ile ilgili?
Bir kere çok gurur verici bir şey Fatma Nudiye'yi oynamak. 7 kadını oynuyoruz ve diğer karakterleri, erkekleri de biz oynuyoruz.
Ben son dönemini oynuyorum. Ben Fatma Nudiye özelinde ve bize ışık tutmuş kadınlar genelinde Fatma Aliyeler, Suat Dervişler, Zeynep Hanım ve bugüne kadar ismini duymadığımız bir sürü edebiyatçı ve bilim insanı olan kadınlar genelinde bir şey söylemek istiyorum. Bu kadınlar yaşamışlar ve bizi ışık tutuyorlar. Bu kadınların üstü bir şekilde erkek dünyasında toz atılmış üstlerine. Dilerim Fatma Nudiye'nin öncülüğünde yavaş yavaş bu tozlar kalkar. Fatma Nudiye'den hepimiz bahsedeceğiz ama ben biraz başka bir taraftan bakmak istiyorum. Mesela Suat Derviş'in her gün yeni yazılan bir eseri keşfediliyor.
Evet.
Halide Edip Adıvar'ın her gün Türkçe Latin harflerine çevrilen eseri keşfediliyor ve inanın bu kadınları okuduğumuzda, bu edebiyatçıları okuduğumuzda bugünkü edebiyatçıların bugünkü edebiyatçılarından çok daha iyi olduklarını görüyorum. Beni affetsinler <laughs> bugün yazanlar. Bu kadınları, bu edebiyatçıları okumamız, öğrenmemiz lazım. Ben bu oyun vesilesiyle çok siyasal tarihe adını vermiş çok insanla tanıştım ve bundan çok mutluyum. Daha önce tanışmadığım için de çok utanıyorum. Dilerim bundan sonra araştırmalarımızda bir sürü daha kadınlar ve aydınlar gün yüzüne çıkar.
Evet. Peki. Fatma Nudiye'nin farklı farklı dönemlerini ve biz sizlerden izliyoruz. Sizin Fatma Nudiye ile ilgili hani bu oyundan önce tanıyor muydunuz, bir eserini okumuş muydunuz?
Ben de Nazan Yatgın Palabıyık. Öncelikle hani buraya gelene kadar cevaplanan şeyi söylemek isterim. Hiçbirimiz bilmiyorduk Fatma Nudiye'nin kim olduğunu.
Hı hı.
Ama bu kadının Nazım Hikmet'le, Hikmet Kıvılcımlı'yla, Kemal Tahir'le aynı dönemde kol kola yürüdüğünü biliyoruz. Burada öğrendik. Tabii bu bir ayıp değil. Ben hani tabii ki önce ben de çok utandım. Hani nasıl bilmem diye çok şaşırdım. Çünkü Nazım Hikmet'i biliyorum, hani Kemal Tahir'i biliyorum, Hikmet Kıvılcımlı'yı biliyorum. Bu kadını nasıl bilmem? Yani bu kadın bunların hayatının içinde. Bunun nedeni hani ötekileştirilmiş. Hep Bensu'nun da söylediği gibi toplum tarafından, erkekler tarafından hep bir şekilde kadınlar ötekileştirilmiş ve sindirilmiş. Oyunda benim bir repliğim var. Sevgili Beklan Algan yeğeni 1961'de öğreniyor bir teyzesi olduğunu. Yani o bile kaç yıl sonra öğrenmiş. Hani bizim çok sonradan öğrenmemiz çok normal. Çünkü öğretilmemiş, gösterilmemiş. Biz de tabii bu oyun aracılığıyla böyle bir kadının varlığını, savaşını, Aktarıyoruz. Şu andaki önümüzdeki gelecek nesillere, genç nesile aktarıyoruz. Ve kadının savaşını anlatıyoruz. Yani bu çok dediğin gibi çok gurur verici bir şey. Ben Fatma Nudiye'nin donanma davasında haksız yere 10 yıllık hüküm yemiş hapishane dönemini oynuyorum. Bu dönem tam da Fatma Nudiye'nin iyice artık yalnızlaştırılıp ötekileştirildiği dönem. En güçsüz ve kendini en yalnız hissettiği dönem. Dolayısıyla duygusal anlamda da gerçekten çok üzücü. Ben her defasında oynarken o Fatma Nudiye'yi hissediyorum ve onun acısını her oyunda hissediyorum. Onu düşünemiyorum. O bunu bir ömür yaşamış. Ama çok gurur verici gerçekten. Böyle bir şeye vesile oluyorum ve bu kadının varlığını anlatıyoruz. Ve oyunumuzda gerçekten hani iletişim kuruldu. Artık herkesin alabileceği bir şey var. Bu dengeyi kurduk. Bu da çok mutluluk verici. Teşekkür ediyorum, bu kadar.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Evet, bir diğer Fatma Nudiye'ye geçelim. <laughs>
Benim için de tabii çok gurur verici, böyle cesur ve güçlü bir kadını oynamak. Ek olarak şunu söyleyebilirim, ben seyircimizin de en az bizim kadar sahip çıkması Fatma Nudiye Yalçı'ya, bu da beni çok mutlu etti.
Öyle demeyiniz paşam, felsefeyi yeni bitirmiştir. Hem de lisede kraliçe seçilmişliği bile vardır. Kendisi utanır söylemez. Muhterem pederi söylemiştir. O da çok kıymetli müşterilerimizdendir.
Hangi lisede okumuş?
Notre Dame de Sion.
Oo, bayağı varlıklılar yani.
Köklü bir ailedir. Peder Kapiten Hüseyin Bey her iki savaşa da katılmışsa da Anadolu Savaşı'na gönüllü yazılmıştır.
Siz hem Fatma Nudiye'yi hem de Hikmet Kıvılcım'ı oynuyorsunuz.
Evet.
Sizin ikisiyle yani hani bakış açınız ikisine nasıl oldu? Hani gerçekten birisi Türk işte hani sosyalizmine yön veren ve diğeri de ilk kadın yazar. Yani hani kendini her alanda var etmeye çalışıyor. Sizin deneyimleriniz ne oldu?
Fatma Nudiye, ya Fatma Nudiye'nin kafasını çok seviyorum ama yanlış bir dönemde yaşamış diye düşünüyorum açıkçası. Gerçi erkek egemen bir toplum olduğu için dünya her daim yanlış bir dönemde yaşayacak kadınlar. <laughs> Biz onu kırmaya çalışıyoruz aslında oyunumuzda ve 7 kadın olduğumuz için de kırabildiğimizi zannediyorum. Hikmet Kıvılcımlı'ya gelince, Hikmet Kıvılcımlı çok güçlü bir karakter ve ben bunu nasıl oynarımı düşündüm daha ziyade. Hani çünkü okudukça, bilgilendikçe ve Gökhan Aktemur bana <laughs> aktardıkça ben birazcık panikledim açıkçası. Çünkü erkek egemen bir toplumda erkekler kadınları çok rahat oynayabiliyor. Ama kadınlar erkekleri oynadığında yaftalanıyor. <laughs> Ve yaftalandığımız için bunun altından nasıl kalkarızı düşündük. Ben sadece bu kısmı ile ilgili konuşmak istiyorum.
O karakteri nasıl doğru analiz edebilirim de derdim. Ve bunun için de yorucu bir süreçten geçtim kendi adıma. Fakat şu anda sanırım güzel tepkiler aldığımıza göre iyi bir şey çıkardığımızı düşünüyorum. Beyoğlu'nda entelektüellerin geldiği bir kafedeyiz. Nazım Hikmet'in Putları da Kırıyoruz kampanyasını başlattığı yıllar. Ve benim, yani Fatma Nudiye'nin 30'lu yaşları. Nazım Hikmet.
Ben de Nazım Hikmet'in yayıncısı ve yakın arkadaşı Kerim Sadi.
Kafedeki herkesi görüyorum ama görmezden geliyorum. Çekindiğim için mi yoksa kendimi beğenmişliğimden mi? Her ikisi ya da hiçbiri. Aslında yeni aldığım kitabı okumak niyetindeyim. Oturmak için de en dipteki masayı seçtim.
Bir dönemin aydın isimleri ve gerçekten aslında belki de günümüze de ışık tutmuş fikirleri, yazdıklarıyla isimler. Ama baktığımız zaman yine onların da kadına bakış açısının yani hani çok da ilerici olmadığını görüyoruz. Mesela yine kadın olarak konumlandırmışlar. Siz bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Evet, çünkü hani dönem değişiyor. Yani hepimiz bu ülkede farklı tarihsel dönemler yaşıyoruz. Ama bazı klişeler hiçbir zaman değişmiyor. Yani isterseniz balya balya kitaplar okumuş bir siyasetçi olun, isterseniz sanatla uğraşın. Yani biz de burada 7 kadın olarak belki Fatma Nudiye Yalçı değiliz gerçek hayatta.
Hı hı.
Ama kendi hayatımızda biz bile bunu yaşıyoruz. Yönetmenimiz yaşıyor bir kadın yönetmen olarak. Dolayısıyla Fatma Nudiye Yalçı da tabii ki kendi döneminde birlikte siyaset yaptığı eril dilden nasibini almış. Bunu oyunda görüyoruz. Hatta benim bir repliğim var finale doğru, Kerim Korcan. Hafife alıyor, yani o çocuk hikayeleri yazsın, işte piknikler düzenlesin.
Hı hı.
Halbuki bunun o siyaset içinde bir işlevi var ve bu kadın da sadece bu etkinliklere indirgenebilecek bir kadın değil. Ama böyle indirgemeci bir dil var, evet. Hatta sadece mesela biz yorumlara bakıyoruz.
Hı hı.
Yorumlarda bile aslında seyirci bile Fatma Nudiye Yalçı'yı eril bir dil üzerinden ve çevresindeki erkekler üzerinden tanımlayabiliyor. Ya muhtemelen orada bir art niyet yok ama bu o kadar bilinçaltımızda işlemiş bir şey ki.
Hı hı. Evet, doğru. Hı hı.
Mesela geçen bir yorum vardı. Hikmet Kıvılcımlı'nın büyük aşkı Fatma Nudiye Yalçı ya da işte Nazım Hikmet'le tanışmış ve bir dönemini... Ya bunu belki dediğim gibi hani kötü niyetle yapmıyoruz. O insanlar daha çok tanınmış insanlar olduğu için onun üzerinden tanımlıyoruz. Ama en azından bu oyunda bir adım oldu. Yani Fatma Nudiye'nin de çocukluğundan Ölümüne kadar belki de tek başına sahnede bir varlık olarak gözükebildi. En azından bu bile çok gurur verici bir şey. Belki bir nebze olsun o eril dile bir şeyimiz olmuştur.
Tabii tabii. Aslında belki Fatma Nudiye için, Tomris Uyar için, Suat Derviş için Bensu Hanım'ın söylediği gibi yani birçoğu aslında biliyoruz ama yani gerçekten ve sürekli yine erkeklerle anılan kadınlar yani hani işte Nazım Hikmet'in evet demediği, tek evet demediği Nazım Hikmet'e Suat Derviş ya da işte <laughs> böyle böyle örnekler çok.
Çomak sokmuş olabiliriz yani. Her alanda öyle. 3 tane şair sayın desek hemen erkek Cemal Süreya, Orhan Veli.
Aha. Aynen aynen.
3 tane kadın yönetmen, hani yönetmen sayın hemen erkek yönetmenler.
Hı hı.
Böyle bir durum var.
Evet. Şimdi <laughs> siz de hem Nazım Hikmet'i hem de Fatma Nudiye'yi canlandırıyorsunuz. Sizin görüşlerinizi alalım oyuna dair. Sizde ne gibi deneyimler yaşattı oyun ve siz seyircinin nasıl duygularla çıkmasını istiyorsunuz oyundan?
Ya baştan sona çok heyecanlı bir süreç oldu benim için. Çünkü hem Fatma Nudiye tanıştığım anda hepimizin hissettiği şeyleri hissettim ben de. Çok şanslı olduğumu hissettim bu oyun sayesinde Fatma Nudiye gibi bir karakterle tanıştığım için. Hem de Nazım Hikmet gibi bir devi oynama fırsatı da beni çok heyecanlandırdı. Zor bir süreç oldu tabii ki, kolay karakterler değiller ama çok da keyifliydi. Ben ayrıca Yelda'yla, Gökhan'la ve bütün ekiple çalıştığım için de çok mutluyum. Keyifli bir prova süreciydi ve bütün arkadaşlarımdan da aynı şekilde hem ilham alıyorum hem hepsine bayılıyorum. <laughs> İyi ki bu ekip. Seyircinin nasıl çıkmasını isterim? Anlattığımız şeyleri hem araştırma isteğiyle hem de Fatma Nudiye ile tanışmış olarak çıkmaları yeterli diye düşünüyorum. Ve beğenirler inşallah tabii ki. <laughs>
Moskova'da İşçi Üniversitesi'nde okurken hocalarından biri takmıştı ona bu adı. Nazım Hikmet.
Yok, görüşmüyoruz da ben de herkes gibi onun şiirlerinden öğrenmeye devam ediyorum tabii.
Devam edin o zaman. Aşk bugün ancak işçi sınıfı içinde fiilen hüküm sürebilir. Proletaryada monogaminin kaynağı zenginlik yok. Dolayısıyla erkek hakimiyetine gerek kalmaz. Kitabın adından emin misiniz peki?
Son olarak yine bir soru size yönelteyim.
Tabii.
Şimdi gerçekten hani kadın ve hani Nazım Hikmet'i de Hikmet Kıvılcım'ı da bir kadın canlandırıyor. Bunu yani bunu yapmanızdaki neden yani hani kadının gücünü göstermek mi ya da hangi yani neden mesela erkek oyuncu kullanmak istemediniz?
Bir kere metinde 7 kadın oyuncu diye yazılmış.
Hı hı.
Bilge Su Hanım da 7 kadın oyuncu olarak yazmış.
Ama ben sahnelerken de bunun aksi bir ihtiyaçta hiç bulunmadım. Çünkü biz oyun oynuyoruz. Bizler oyuncularız. Yani onlar oyuncular. İn oynarlar, cin oynarlar, erkek oynarlar. Yani duvarı oynarlar, göğü oynarlar, her şeyi oynayabilirler. Yani o yüzden ille de bir erkek oyuncular ihtiyacında bulunmadım. Zaten önemli olan şey şimdi bizim bu oyunda gerçekten benim hep merkezde tutmak istediğim, yani bu oyunun starı Nudiye Hanım.
Hı hı. Evet. Ve kadınlar belki de biraz da hani inandıklarından vazgeçmek istemeyen kadınlar bir.
Tabii ki ve ya tabii ki çünkü Nudiye Hanım'a hani dedim ya, dönüp baktığımda yaşadığı o Cumhuriyet'in ilk yılları çok çalkantılı yıllar, o yıllar da zor yıllar yani ve o zaman da bu kadar iradesini kullanıp hayatını kuran, geldiği ailenin geleneği dışında bir yaşam süren ve bunu iradesiyle seçebilen, bütün varlığıyla devrimci olan bir kadını görmek bana bugün 2021 Türkiye'sinde, hep bunu söylüyorum, her röportajda da söylüyorum, bana güç verdi.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu müthiş bir şey. Yani bugün salona gelen, oyunu izleyen kadın ya da erkekler fark etmez. Her devirde yapılacak bir şey var mıymış? Her devirde daha da o çemberi açabilir miyiz diye salondan çıkıp gidiyorlarsa ve bu coşkuyla müthiş bir şey. Oyunda da kadın oyuncularım müthişti, kadın oyuncular.
Hı hı hı.
Gerçekten hepsi çok özveriyle, bu arada pandemi sürecinde çalıştık. Yani ben ona birazcık kelle koltukta çalışıldı diye de <laughs> hep onu söylüyorum.
Hı hı.
Evet, Bensu oldu da bir dönem.
Aa, çok çok geçmiş olsun.
Yani kalabalık bir ekiptik, bir de daha asistanlarımız vardı, koreografımız, müzik tasarımcımız, yani kalabalık da bir ekiptik.
Hı hı. Hı hı.
Nihal Kaplanga dekor kostüm tasarımcımız.
Hı hı.
Ve onlarla da sadece aslında oyunun peşine düştük. Yani oyun oynama hevesimiz, oyunu izleme hevesimiz, bu güdümüz hiç kaybolmuyor insanın çünkü. O noktada da kadın ya da erkek, kadınlar her şeyi yapabilirler.
Hı hı.
Bir adamı da mesela şöyle bir şey duydum birinden. Aa, şimdi bir kadın Nazım'ı oynar, ne de komik olur dedi biri bana.
Aa,
Oyunu bilen biri. Böyle oldum.
hiç olmamış.
Yani hiç de ses de çıkarmadım. Yani ne münasebet. Yani çok tabii ki derin orada o söylenilen.
Hı hı.
Ama dediğim gibi kadın oyuncular, yani oyuncular.
Şey, aşmak kolay olmayacak yani bu dilleri falan aşmak kolay olmayacak ama.
Çok gerçekten ben de biraz önce Ceren söyledi.
Evet. Evet, evet. <chuckles>
Değil mi? Ceren söyledi. Bu kocası karısı, hani kocası denmiyor da işte biz mesela çok dikkat ettik onu.
Hı hı. Hı hı.
Yani Nudiye Hanım ve hayatına eşlik eden, değil mi? O dönem yolları kesişen isimler olarak belirttik mesela broşürde de. Çok kıymetli isimler bu arada.
İki katlı eski bir evin kapısını çalıyorum.
Hikmet Kıvılcımlı'nın evi.
Fatma Nudiye'nin ezilmesi veya yok sayılması gibi bir durum aslında yok. Çünkü kendini ezdirecek türde bir kadın değil. O eril dünyanın içinde, o feodal dünyanın içinde o gerçekten bir başına bağımsız olarak var olabilmiş, bunu başarabilmiş. Bu büyük güç, akıl ve irade istiyor ayrı ama o dönemin erkeklerine bakıldığı zaman veya aile yapısına bakıldığı zaman, geleneklerine bakıldığı zaman Osmanlı'nın yıkılış döneminden bahsediyoruz ve bunlar peçenin altında Marx, Proudhon falan tartışan insanlar. Bu şöyle bir mucize çünkü okuma yazma bilen yok toplumda. Dil devrimi yapılmamış. Bu insanlar tamam Fransızca, İngilizce, doktor Arapça biliyor aynı zamanda, kitaplar buluyor, çevirtiyor vesaire. Fakat Fatma Nudiye gibi bir kadının, işte Suat Derviş örneği verdi benim suçum, arkalarında bir feminist hareket yok. Böyle bir takım Avrupa Birliği lobileri yok. O tür destekler olmadan gerçek feminizmi hayatlarına geçirebilmiş, bunu da çevresine kabul ettirebilmiş insanlar. Erkeklere gelince tabii ki politik tartışmalar var. Onlar bugün de var. Avrupa her yerde her zaman olacak maalesef. Orada kadın erkekten öte o dönemin Marksist erkekleri de bunu bilmiyorlar. Çünkü öyle bir gelenekten gelmemişler. Öyle bir aile yapısından gelmemişler. Hani yüzyıllara dayalı bir Osmanlı dönemi. Orada kadının durumu malum. Her ne kadar Nazım Hikmet de, Hikmet Kıvılcımlı da eski Türk, İslam öncesi Türk yaşam tarzını benimsemiş olsalar da, bu konuda çalışmalar yapmış olsalar da onların geldikleri aile yapısı, yaşadıkları toplum yapısı maalesef kendilerini böyle bir ortamın içine sürüklüyor. Ama bunun içinde asla hani kadını aşağılayalım, bilmem ne yapalım falan durum yok. Tam tersine sınıfsal olarak Hikmet Kıvılcımlı kadını ayrı bir yere koyuyor. Nazım Hikmet de öyle. Ama toplumun yaşayışı ve genel çerçeve içinde kadının pozisyonu bu şekilde olabiliyor.
Evet. Aslında oyun bu soruları sorduruyor bize ve gerçekten de bence herkesin kafasında soru işaretleri.
Evet.
Bence hani hem kadınlar kendi sorunlarına dair daha duyarlı olacaklar, hem de erkekler kadınlarla ilgili yaptıkları yani kadınların birey olduğunu ve onların yaptıklarına kendi kimlikleriyle sahip çıkmayacaklarını öğrenecekler bence.
Bir şey söyleyebilir miyim son olarak?
Bu soru <laughs>
Affedersin Gökhan. Yani şu anda bazı ülkelerde ülkeleri kadınlar yönetiyor. Yöneticileri kadınlar. Benim takip ettiğim kadarıyla yani umut veriyorlar.
Yani birazcık kadınlar da, bunu da söylemek istiyorum, bir geliyor <chuckles> ve bu da umut verici.
Hı hı.
Bu ama bütün dünya için. Aslında hani kadın erkek diye çok ayırmak açısından söylemiyorum. Hani Gökhan'ın da biraz önce söylediklerine ek olarak, yani yeni bir dünya düzeni kurmak isterken, bambaşka bir dünyadan bahsederken, başka türlü olabilir derken, devrimden bahsederken, burada eğer eksik bir yer kalıyorsa o zaten başka bir dünya olabilemez bence. Başka türlü bir dünya.
Hı hı.
Yani kadının varlığıyla, yeriyle ilgili.
Çok teşekkürler. <laughs> Çok teşekkür ederiz.